Herkese Bilgi Buradan iyi günler. Ben Serhat. Bugün Windows bilgisayarda nasıl mağaza uygulamasından oyun veya program indirebileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle gördüğünüz gibi mağaza uygulamasına giriyoruz ve burada uygulamalar ve oyunlar kısmı gözüküyor. Oyunlara girelim biz direkt. Gördüğünüz gibi burada çeşitli oyunlar, yeni çıkan oyunlar var. Gördüğünüz gibi orada mesela neyi yükleyelim? Bunu yükleyelim hadi. Neyse. Şöyle al diyelim. Gördüğünüz gibi çalışıyor diyor şu an. İndirme başlatıyor gördüğünüz gibi. Buradan da tüm şeyleri görebiliyoruz arkadaşlar. Bunlar da güncellemelerimizi de buradan denetleyebiliyoruz. Gördüğünüz gibi oyunumuz iniyor. Oyunun dosya boyutu azmış sanırım. Gördüğünüz gibi indi. Buradan da bildirim kısmından da görebiliyoruz. Pardon, buradan son eklenenler kısmından rahatça oynayabilirsiniz oyununuzu. Aynı şeyi uygulamalar için de geçerli. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.